Olduğunda. Çünkü başında da söylediğim gibi kopma konusunda bir sıkıntı yaşadığı için, ki bu zaten sıfır altı yaş grubundaki hemen hemen okula yeni başlayan çocuklarda çok daha sık ama e, o adaptasyon süreci çocuktan çocuğa göre değişebildiği için süreç çok fazla da uzayabiliyor. E, o yüzden aileden kopma noktasında biraz sıkıntı yaşıyor ve bazı kazanımları daha geç e, elde etmiş oluyor, öğrenmiş oluyor. E, bunların yanı sıra da kesinlikle bunu eklemek istiyorum. E, aileden biraz uzak kalmayı öğrendiği gibi tek başına sorumluluk bilinci gelişiyor. Yemek yemeyi öğreniyor, tek başına bunları yapmayı öğreniyor. E, tuvalet ihtiyacını karşılamayı, uyku mesela. Artık bunlar bir kazanım haline geliyor ve devamlılığını sürdürüyor. Aslında saydığımız alanlar da en büyük etken olarak çocuğun gelişimlerin her bir noktasına, sadece tek bir alana değil, her bir noktasının gelişmesine sebebiyet vermesi diye de e, ekleyebilirim. E, kendileri olan güvenin artmasına da en büyük etkendir kesinlikle. Çünkü çocuk kendi başına bir şey yapmayı gördükçe daha da çok üstüne gidiyor. Aslında çocukların takdir görme isteği, aynı ilgiyi beklemesi ve diğer arkadaşlarını gözlemleyerek ben de yapabilirim demesi, aslında okul öncesi dönem kesinlikle çocuklar için olmazsa olmaz diyebilirim. Hayata karşı hazırlama konusunda onların bakış açılarını değiştirme, belki ön yargılarını kırma ve bir arkadaşında sevmediği bir davranışı görüp ona bunu dile getirme ya da davranışı belli etme gibi durumlar da arka arkaya gelmekte.
Hı hı. Evet.
Yayınımız dondu sanırım.
<laughs> Yok yok, şu an değil. Hiç donma falan yok. Gayet iyisin. Ee, çok güzel gidiyor. Peki e, burada velilerimize etkilemek istediğin e, önemli noktalarında bu hani gelişim, hani bu süreçte e, çocuklara yaklaşımı neler olmalıdır? Hani şimdi soruların içerisinde değil ama e, sorular bitti.
Tabii.
Hani şey sohbet niyetinde söylemek istedim.
Tabii.
Hani bu dönemde çocuklara nasıl davranmasını önerirsin Selin öğretmenim?
Evet.
Zorluk çıkaran öğrencilerin.
Öncelikle şöyle, oryantasyon dönemi hem aile için hem çocuk için de zor bir dönem. Yani çok kolay atlatılır desek doğru olmaz. Yani kolay değil desek de doğru olmaz. Biraz yıpratıcı bir dönem olduğunu düşünmekteyim ben. Çünkü biz bile başka bir ortamdan başka bir ortama geçtiğimizde ya da en basit taşınma gibi bir durum yaşadığımızda bile yer mekan farklılıkları, adaptasyon sürecimiz e, ruhsal anlamda bile değişkenlik gösterebiliyorken daha e, adımlarını yeni atan bir çocuğun başka bir yere gidip bir kalabalıkla karşılaşması, hmm, ben bunu öğretmenim mi diyeceğim şimdi <laughs> ama bana neler katacak ya da o nasıl biri, işte ben nasıl arkadaş edineceğim, benim için aslında doğru bir arkadaş mı?
Çocuklar her şeyin farkında ve her şeyi düşünüyor. Kesinlikle kolay olmadığı için onlara sabır ve sebat diyebilirim. Ve velilerin e, özellikle anne bağı, e, zaten biliyoruz ki anne karnına bebek ilk düştüğü andan itibaren anneyle olan bağı çok farklı. Ve o annenin duygularını bile hissedebiliyorken ki daha e, doğmamışken bile bunları hissediyorsa e, gündelik yaşantımızı ve sıfır altı yaş grubuna dahil olduğunda e, bütün duyguları hissediyor demektir.
Hı hı.
Düşünceleri bile etkileniyor demektir. Model al- alabilir. E, o yüzden e, annelerin kesinlikle kaygı ve endişe içerisinde olmamasını tavsiye edebilirim. Öneride bulunabilirim. E, çok kolay e, olmadığı için çok da fazla bunu yapmalılar, bunu yapmalılar demeyi sevmiyorum. Çünkü yaşayarak görmek, öğrenmek her şeyden çok daha kıymetli. E, onlar da bunu görecekler, öğrenecekler ki sonraki aşamada daha rahat olacaklar. Ve her zaman velilerimle görüşme esnasında da şunu ekliyorum.
Hı hı.
E, siz ne kadar sakin olursanız, çocuğunuzu sadece gözlem yaparak ve yanında olduğunu hissettirerek adımlarınızı atarsanız çok kolay bir şekilde bu süreç aslında geçebilir. Yani çocuğun psikolojisini anlamaya yönelik biraz atıfta bulunmak gerektiğini düşünmekteyim. Çocuk ne istiyor? Israrla gitmek istemiyor. Kendini yerlere atıyor. Ben buraya girmeyeceğim. Arkadaşlarım istemiyorum, onu görmeyeceğim.
Hı.
Oyuncak veriyoruz, oyuncak fırlatıyor. Mesela bunlar çok e, alışkın olduğumuz şeyler.
Evet.
E, ama hani bunlara biraz daha eyvah ne yapacağım şimdi? İşte bak kesinlikle istemiyor. O zaman okula göndermemeliyim diyerek değil. Ben senin yanındayım. Bu bir, iki, üç böyle gidecek. Okulu sevdirmeye yönelik konuşmalar yapılabilir. E, animasyon izletiyorlar. Şayet e, yine ilgisi varsa, çocuk gördüyse buna benzer bir şekilde e, örneklemeler yapılabilir. Resim çizerek anlatılabilir mesela. Bak işte burada arkadaşlarım var. İşte sen kapıdan girdin. Burada şimdi bu oyuncakla oynayacaksın. Öğretmen senin en sevdiğin etkinlikten başlayacak ve istediğin şeyleri e, sırasıyla yapacaksın. İstemediğin şeyler de olacak. Mutsuz olacağın şeyler de olacak. Ama mutlu olacağın şeyler de bunlar bunlar diyerek çocuğu sevdirebiliriz.
Hı hı.
Yani alıştırabiliriz. Ama en önemlisi velilerin dikkat etmesi gereken unsur bence e, sabır ve sebat diyorum. Ve endişe olursa, kaygı olursa çocuk zaten bundan etkileneceği için devamlılığını getirmesi hem aile için zor hem de çocuklar için zor.
Evet, evet. Bugün e, bugün değil de dün e, bir anaokulun önünden geçiyorum okula giderken. Orada bir şey e, dikkatimi çekti.
Hı hı.
E, öğretmen kapıyı açıyor. E, annesi öğrenci çocuğu bırakırken çocuk içeri girmiyor, dönüyor, merdivenlerden inip annesine giriyor. Annesi duruyor. Hani bakalım ne yapacak diye merak ediyor. Ben de durdum seyrediyorum onu. Hani ağlayacak mı, ne yapacak diye.
Hı hı.
Annesinin kucağına gelmek istedi. Annesi de kucağına aldı. Maskesini indirdi ve öptü onu.
O kadar çok şaşırdı ki annesi duygulandı, işte öğretmen, herkes şaşırdı.
Ay.
Hani böyle bir tepki beklemiyordu ya da işte e, ayaklarına, bacaklarına sarılıp ağlamasını veya işte e, inat edip gitmek isteyebilir gibi düşündüler. Ben de orada kenardan bakıyorum acaba ne yapacak diye ve çok duygulandım. E, hiç sessizce geldi, annesini öptü. Sonra tekrardan da okulun e, kapısından içeri gitti. E, çocukların yaşlarına göre tabii bunlar e, daha da zorlaşabiliyor. Hani anneye bağlılık çok kuvvetliyse o bir saat bile ayrı kalmak onlar için e, kabusa dönüşebiliyor. Ama orada tabii öğretmenimize çok büyük görev düşüyor. Burada ben varım.
Kesinlikle.
O güven duygusunu oluşturduğu zaman çocuk benimseyince zaten e, biliyor ki şu saatten sonra da beni gelip alacaklar. Burada sadece öğrenmek, oynamak için buradayım algısını öğrendikten sonra da zaten sorun kalmıyor.
Evet, mesela ben bunu çok dedim. Sizin dediğinize de ek olsun. E, çocuk mesela güle oynaya içeri giriyor.
Hı hı.
Bazen girmemek için elinden geleni yapıyor. Ama burada aslında işte e, anneye olan o duygusu, o bağı çok kıymetli dedik. Çok önemli dedik. Bazılarında da aşırı e, bir bağlılık var. Bunu aşırı tutum diyoruz. E, annenin de istemde e, düşkünlüğü belki de çok daha fazla e, verici olması.
Kıyamama. Evet.
Kesinlikle. Bu da işte aslında bazen göremiyoruz ama olumlu etkileri olduğu gibi tabii ki de olumsuz etkileri de olabiliyor. Ama e, zamanla aşılmayacak ve geçilmeyecek hiçbir dönem olduğunu düşünmüyorum. Zorlayıcı, yıpratıcı ama sonrası işte bizim de önceden böyleydi ama işte şimdi gülü oynaya giriyor ve arkadaşları bunları yapıyor. Biliyor musun işte bugün şarkı söylemeyi öğrendi. Bugün işte e, İngilizce bize e, bazı ke- kelimeleri anlattı ve cümleler kurmaya başladı gibi gibi birçok şeyde duymaktayım. Yani aynı zamanda velilerle e, görüşmelerimde ve toplantılarda da hocam başta nasıldık, şimdi nasılız? O cümle gerçekten çok kıymetli diye düşünüyorum ve e, o geçiş aşaması onlar için zor oluyor ama sonrasında da bunu yaptı, şunu yaptı diye konuşmak her şeye bedel oluyor.
Hı hı.
Yani bu süreç bir süreçse eğer, e, zamana yayılan bir süreçse, zor bir süreçse tabii ki de bunun anlayışla karşılamak, biraz daha sakin olmak, dingin olmak süreci daha az bir şekilde yıpratarak geçirmeye sebebiyet verir diye düşünüyorum ben.
Evet. Ee, Selin'ciğim bir de ben e, okul öncesi öğretmenlere gerçekten saygım sonsuz. E, çünkü onların o e, emeklerinin içerisinde ben de vardım. Nasıl, ne yaptıklarını çok yakından takip ettiğim için gerçekten e, hakları e, gerçekten korunup e, yani e, nasıl diyeyim?
Evet.
Hani küçük görülecek bir şey değil. Gerçekten çok e, vefa gerektiren, azim, çalışkanlık ve sevgi gerektiren bir meslek. Ve e, bir çocukla değil, on tane çocuk da olabiliyor.
Kesinlikle.
Onların öz bakımından e, tutun yemek yemesine, işte matematikten Türkçe çalışmalarına, İngilizce çalışmalarına her daim yan yana olmaları ve onları aynı ortamda tutup bir şeyler öğretebilmek gerçekten çok büyük bir başarı benim için. O yüzden okul önce öğret okul öncesi öğretmenlerin yeri bende apayrı. E, o yüzden de hepinize çok teşekkür ediyorum. E, işinizi gerçekten severek yaptığınız için de zaten çocuklar bu enerjiyi sizden alıyor ve orada da gelişim, büyüme ve öğrenim gerçekleşebiliyor.
Kesinlikle. E, gerçekten her şey karşılıklı. O duygu, o enerji. Çocuk, e, anneden bahsettik ama anneden sonra o okulun kapısından girdiği itibariyle öğretmen var karşısında.
Evet.
Öğretmen enerjisinden de ikinci aşamada etkileniyor diyebilirim bunda. Kesinlikle mutlu olduğunda, güldüğünde, o enerjiyi çocuklara yaydığında çocukların algılarının daha da açık olduğunu fark ediyoruz mesela. Hemen kapıyor bir şeyi ve ertesi gün ya da belki birkaç saat sonra aynı şeyi tekrarlamaya, söylemeye başlıyor. Daha istekli oluyor ve ağlayan bir çocuğun karşısında ısrarla gülen bir öğretmen olduğunda bir zaman sonra bir durup bakıp o da gülmeye başlıyor. Bunu da çok deneyimledim, gördüm. Ve e, sevgi her şeyin üstesinden gelir. O bağ, o kuvvet, ben yanındayımı o çocuğa verebilmek, hissettirebilmek her şeyden öte. Sonrasında biz birlikte aşarız demek gerçekten çok önemli. Her çocuğa isteriz ki saatlerce bireysel olarak o alanları verebilmek, öğretebilmek, eğitebilmek. E, tabii ki yani çok fazla mümkün olmuyor ama yine de her çocuğun e, diğer meslektaşların da olmak üzere gönlüne, kalbine hitap etmeyi başarmaya çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bir çocuğun ruhuna dokunmak benim için çok kıymetlidir. E, bir hazine olarak görüyorum ben bunu. O çocuk kapılarını açıyorsa zaten e, sana güven duyuyor demektir. Kapılarını kapatıyorsa orada bir sıkıntı var demektir. Gerek bizde olabilir, e, yanlışlıkla telaffuz ettiğimiz bir şey ya da bir davranış olabilir ya da bir arkadaşın e, saçını okşadığımızda neden benim saçımı okşamadın diye düşünmesi bile olabilir. E, gibi gibi durumlar.
Tabii.
Yani çocuğun psikolojisini anlamaya yönelik e, davranışlar kesinlikle çok kıymetli. Onları hayata hazırlamak, okula hazırlamaktan öte gelen bir şey. Ve olarak çocuk e, hayata ilk adımını attığında ailesinden başkalarına da güvenebilmeyi ve o güveni oluşturmayı e, öğrenmeli, görmeli. Bizim de en büyük hedeflerimizden biri de zaten güven duymayı benimsetmek, kendi özbenliğine olan saygılarını oluşturmak ve sonrasında en önemlisi hayvanlara, kadınlara, tüm canlılara saygı duymayı öğrenmesi ve yeteri kadar da sevebilmesi.
Evet, hani bir de söz vardır ya, hayatta en iyi e, şey iyi bir öğretmene rast gelebilmektir ve bunu ilk yapan kişiler de okul öncesi öğretmenleri oluyor. Hani sınıfı, sınıf öğretmeninden, ilkokul öğretmeninden önce ilk önce sizlerle tanışıyor ve sizleri onun hayatına dokunabilip onun hayatında iz bırakabiliyorsunuz.
Evet.
İşte en büyük başarı bu. Hani unutmaması, bir şey katması, bir harf dahi öğrenmesi bile sizin için büyük bir mutluluk.
Kesinlikle.
Onun için de aynı şekilde. O yüzden de çok şanslısınız. İlk dokunan kişi olduğunuz için.
Ben okula ilk e, başladığım zamanlarda, yani e, üçü evet, geçen yıl olmak, evet geçen yıl olabilir. E, ilk işe başladım, adımımı attım. E, en son çalıştığım kurumda. Bir öğrencim vardı. Öğrencim hiçbir şekilde e, konuşmuyordu ve kabul etmiyordu. Yaklaşmamı dahi kabul etmiyordu. Ve e, böyle öğrencilerimiz de olabiliyor.
Hı hı.
Hiçbir şekilde iletişim kabul etmeyen öğrencilerimiz de olabiliyor. E, bu da bizler için de çocuk için de çok zorlu bir süreç kesinlikle. İstemiyor, kabul etmiyor. Zorla benimsetemeyiz. E, zorla kabul ettiremeyiz.
Evet.
E, burada da en önemlisi zaman ve sabır diyebilirim. Ve o öğrencim e, hiç konuşmamayı tercih etti. Belki aylarca sürdü bu. E, ben sabırla aynı şekilde devam ettim ve e, birinci dönemin sonunda artık e, benim bütün dediğim şeyleri uygulamaya başlamasından tutun, kendi fikirlerini söylemesi, düşüncelerini arkadaşlarına aktarması, yayması ve onlarla birlikte grup halinde etkinliklere, oyunlara katılması, dil gelişimini daha da iyi geliştirmesi ve diğer arkadaşlarıyla tamamıyla aynı düzeye dengelenmesi.
Hı hı.
Hiçbir şey kabul etmiyorsa çocuk, ona da zorla bir şeyleri yaptırmamaya çalışmak gerekiyor bence. Ee, onun dozajını ayarlamak çok kıymetli, çok önemli. Çocuk kabul ediyorsa buradayım, etmiyorsa ben yine buradayım. Ama sen istediğin zaman e, benimle konuşabilirsin, benimle iletişim kurabilirsin.
Hı hı.
Bunları söylemek, ona bunu hissetmek çok önemli diyebilirim.
Evet. Ağzına sağlık senin öğretmenim.
Hocam siz dondunuz, ben dondum mu? <laughs>
E, yok. <laughs> Donmadı şu anda. Gayet iyi. E, şu anda var mı bir sıkıntı? Yok sanırım. Selin'cim? Evet, internetteki yoğunluk sebebiyle sanırım senin öğretmenimiz de dondu. Arada bir böyle şeyler olabiliyor. Selin hocam. <laughs> Evet. Selin öğretmenimizi tekrardan çağıralım.
Tabii ki e, telefondan ve artık online eğitimlerde olduğumuz için, ekranlarda olduğumuz için <laughs> böyle sorunlar yaşayabiliyoruz.
Ya maalesef işte canlı yayınında ve e, derslerinde de mutlaka yaşadığımız öğretmenlerin, öğretmenlerin başına çok kez gelen e, durumlar maalesef. Şu anda da sanırım internetin en yoğun olduğu saatler akşam saatleri.
Kesinlikle.
Selin'cim çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle evet.
Ağzına sağlık.
Biliyorum.
Çok güzel bir program oldu. Ee, senden de çok güzel bilgiler aldık ve seni burada canlı olarak görmek de benim için apayrı bir şey. Uzun zamandır da görüşemedik.
Çok
Ee, şu anda <laughs> yanımdaymışsın gibi hissediyorum.
evet.
İnşallah şu dönem biter. Yeniden beraber oluruz.
Duygularımız karşılıklı. Öncelikle bana yer verdiğiniz için ben teşekkür ederim. Bilgilerimi aktarabildiysem, duygularımı hissettirebildiysem, karşı tarafa getirebildiysem ne mutlu bana diyorum.
Ay sağ ol. Her zamanki gibisin. Enerjik, dolu, sevgi dolusun. Allah yolunu açık etsin diyorum Selin'cim.
Çok teşekkür ediyorum. Bir mukabele.
İnşallah. <laughs> Evet, buradan da herkese çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de.
Ee, herkesin evet, herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Kesinlikle.
İnşallah başka yayında da görüşmek dileğiyle Selin'cim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. İyi akşamlar diliyorum.
Davet olarak algılıyorum bunu. Teşekkür ederim. <laughs>
Tamam. <laughs> Her zaman. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. İyi akşamlar herkese.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese.